Ya bir ıslatacak bu sefer, içime doğru. Bak. El Cross uzaktan git. Uzaktan git.
Kes kes.
Hayır kanka kes. Kes. Çekmiyor bizi. Bizi çekmiyor.
Uğraşamam senden ama gecenin intikam.
El Cross'un sekmediğini fark etti. O yüzden El Cross atmayacak.
Düşmedi.
Kapalı kapılarımda
Şuladı şuladı.
Yalnız atlayıp keser bu arada.
kanı hızlı, yanım boş ra.
Şuladı.
Canım isterse ararım on tane. Yarın ne yaptım, bir işim var mı? Artık ben yazdım yani plansızsın. İşte devam, bu gece seni seçeceğim. Çünkü unutman gereken sorunlarım var. Hayat sanki geldikten sonraki soğuk bakışlar.
Oltam yok.
Sürtük pert ama ben yorulmadım daha.
Gideceksen git, döneceksen
Cross da mı olta kullanamıyor? Bu neden sana olta atmıyor?
göreceksin.
Oltası yok diye atmadım da başta.
Sorununu bende bulacaksan bul ama anlamadım neden hep
Öldüm orospu,
Öldüm.
ben suçluyum.
vurma.
Tamam, okey, no pain no gain.
Oğlum ben bir kere Ya bu adam ben nasıl düşüyorum ya?
Kalbimde acım, tırnağımda oje.
Atıyorum, attım.
Resmini attım klozete. Yazsam boş artık, ettim çoktan
Savaşım bitti dostum.
Arada.
bloke. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Öldü. Kaç.
Açıklama yok, kendine iyi bak.
Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kast.
Uğraşamam senden ama gecenin intikam.
Geceleri uyuşumda tek başına içip ya değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçirmeyecek akıl ucuna yok ihtimal.
Kapalı kapılarımda ardına kadar. Kaçıyorum senden çünkü bunun bir nedeni var.
Öyle orospu çocuğu nasıl öldün?
Açıklama yok, kendine iyi bak. Düşündür hep ömür boyu sebebini neydi kal.
O ne kanka, ne dinliyorsunuz arkada amına?
Uğraşamam senden ama gecenin intikam. Geceleri uyuşumda tek başına içip
Uf, Kaan Am'dan verdi.
Ya tamam ya.
değerimi bilemedin, ayağına geldi şans. Geçirmeyecek alucundan yok ihtimal. Kapalı kapılarımda ardına kadar. Kapalı kapılarımda ardına kadar.
Gökü alamadım. Adam da öldü. Adam da öldü.
Yayın açayım.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hain.
Öldü. Öldü vallahi öldü.
Benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahipmişsin.
Uzadı ya sağ.
Yere kestirdi.
Şarkılar sokaklara ait, tam elli ve seniklere sahip
Aynen Delvada.
Yemin ederim bütün eşyaları silindi amına.
misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve
Düştüm amına koyayım. Q'ladı.
Kanka gökü al ya.
Korkma, sıkıntı yok ya, sorun benim tamam bir yokla. Sol tarafı
Anneni sikeyim. Bana nasıl işledi o adamın ipi ya? Adamı tut.
Sanmam. Neden kayıp gitti Neden erteledin, neden bağlandın bir psikopata?
Öldü lan adam Yağız.
Yaşa tüm hisleri ta.
Helal lan Yağız.
Sürede.
Tüm anıları hemen silip at ya da siktir et.
Sürede mi?
Kaliteli kal.
Tamam tamam.
Üstümdeki enerjiyi benden geri al. Beni sana anlatmaktan inan hiç yorulmadım.
Kim lan?
Çok mu mutluyum ki uçurumun
Q'ladı da.
Zıplarsan ileriye sekmezsin bak.
kenarındayım. Kendimi kaybettim ve çok farkındayım.
Hop bak gördün mü?
Bunu ikimiz için başarmak zorundayım.
Yaz kapar. Evet.
Böyle işten güler miydin?
Anından iki hiçbir yerde tutma.
Çaldım vaktim yokken baktım o yok derdim yok ama sanki daha güzel varken döküldüyse gerçekten saf cümlelerin kalpten.
Aha.
Artık buluşmalı tüm aşıklar henüz sakin. İstedim hayatına dahil olmayı Beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim. Attı yirmi sene bir gün bile dur demeden. Anılar yaşanıp dönüştü dövmelerime. Ateş gibiydim bu soğukta sönmedim yine. Katlandı bedenim anılara dövmelerine. Senle birlikte vazgeçmeliyim şehirden. Bir aşkım sen bir aşkım o, ne yapmalıyız şimdi biz? Arkasında kaldık yanında düşlediklerimizin. Beşiktaş'ı kaçıncı turlayışımız? Hep birlikte pembe manzaralar çünkü yaşam siyah beyaz ters odaydım hep bilirsin. Ayakkabım yeni biraz. Sorumluluklarım kan içinde geçen bir yaz. Senin omuzların benim yüklerimi sırtlayamaz.
Şurada. Şurada adam.
İstedim hayatına dahil olmayı ve beni uzaklaştırdın bir hainsin. Benim kalmadı mecalim. Yerden bakınca anladım gökyüzüne sahip misin? Şarkılar sokaklara ait ama bu bir ilk ve sen ilklere sahip misin? Solan çiçeklerim mavi, bedenim benimle yirmi senedir ve sadık kalbim.
Hakkını ben verdim bugün.
Ya kaç lira senin bu?
Benim zümrüt çok var ya.
Öldü bu.
Tekledik tekledik tekledik.
Lag girdi. S P R'in üstüne atladım kanka. Yukarıdan blok da kırdım. Aşağı indim, spawner da kırdım.
Yaz adam önünde direkt. Aha olta yaptım adamı.
Aha. Tam. Tam. <laughs>
Oha bu da öldü amına koyayım.
Botu da bastık amına koyayım.